Yeni bir videoya, yeni bir kitaba, yeni bir sohbete hoş geldiniz. Perdenin arkasındaki adam Gizem Hanım ve ben Tayfun yine karşınızdayız.
Evet, hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz Gizem Hanım.
Gizem Hoca'da protest bir tavır var şu an.
Evet, surat ifadesi lütfen. Ne oldu? Hayırdır? Ne o? Ben sizle konuşmuyorum. Neden? Bir nedeni var. Hı. Küstüm, üstelik çok küstüm. Tamam, bu sonuç. Bu neden değil. Neden küstüm? Bir önceki videoyu izledim. Ne yaptık ya videoda? Ne yaptık videoda?
Şey yaptık ya.
Ha, şu şey meselesi.
Orada benim şey hoşuma şey de değil mi? Şeyin de eleştirisini görüyoruz aslında.
Neyi?
Dönemin popülerliğinin de. Ya da şey olayı Charlo.
Popüler Charlie olayı, evet.
İşte şeyi eleştiriyorlar.
Meselesi.
Ha. Siz benimle dalga geçtiniz. Estağfurullah canım. Bizim hiç öyle bir şeyimiz yoktu.
Ya o şey olanın izahatıydı.
Ya şurada anlatmaya çalıştığımız şey çok farklıydı. Şey dedin diye unuttum bir an işte. Neyi? Şeyi.
Şey. <laughs>
<laughs> Evet, neymiş? Ağalar, ağalar, abiler, beyler soruyorum, ayıp değil mi? <clears throat> Burada bir şey demem gerekiyor ama ne diyeceğimi bilemedim. Şey edemedim.
Aa, bir dakika ya. Merhaba bu arada. Bomba sorularla geliyoruz.
Şok. Dördüncü çekim. Yönetmen rakip kanala mı geçiyor? Aman tanrım.
Yani öyle bir amacım yok şu an için.
O zaman
Şarjlar tam mı? Tam mı?
Şarjlar tam. Ya o şeyden ötürü oldu aslında.
Neyden ötürü?
Şey işte.
Peki, emin misin?
Son kararım, son kararım.
Son karar.
Son karar.
Peki o zaman videoya başlayalım.
başlayalım.
Sen de barıştın mı?
Barıştım ben seninle bu arada.
Ne kadar kolay şey oldu, barıştı.
Evet.
<laughs> Barıştım. Çok güzel bir kitap geliyor o yüzden.
Değil mi? Senin favori yazarlarından bir tanesi.
Evet. Eleştiriler var. Eleştirilere sonra geleceğiz. Ama benim sevdiğim bir kitap geliyor.
Zülfü Livaneli.
Bu yaz çıkardığı Balıkçı ve Oğlu geliyor.
O zaman yol sizin. Buyurun.
Teşekkür ediyorum öncelik bu sefer ben de. Göçmen hikayesi, mültecilerin hikayesi, göçmenlerin hikayesi Balıkçı ve Oğlu. İnce bir kitap, kolay okunan bir kitap.
İncelediği kitap 126 sayfa.
İnce bir kitap, 126 sayfa bir kitap.
Bize göre ince.
2-3 saatlik bir kitap yani.
Tabii canım, bize göre ince.
Yani.
Aslında kitap dram. Hani yorumlar nasıldı Hamit? Demin konuştuk aslında yorumları.
Yani
Bir önceki videoda konuşmuş olabiliriz. Hani sorusu çek.
yok, bir önceki videoyla kesinlikle alakası yok. Kesinlikle alakası.
Zaten olsa da kanıtlayamayız çünkü ortada video yok.
O yüzden ben ne söylediysem doğrudur. <laughs> Ya şimdi kitabı araştırırken gördüğüm kadarıyla okuyucuların büyük bir çoğunluğu kitaptan pek memnun değiller.
<laughs>
Ne açıdan
Yani olay örgüsünü zayıf bulmuşlar. Betimleme çok sığ kalmış diyenler var.
ne var? Olay örgüsü, olay başlı başına bir drama anlattığı için bence daha fazla olay örgüsüne girseydi daha fazla insanı acıya boğabilirdi. Bu da nasıl derler, yani kitabı okurken birazcık daha fazla yorardı bence bizi. Ben o yüzden açıkçası tam dozunda buldum. Hani böyle paralım, evet konu zaten çok insanı paralayacak bir konu aslında. Çok üzecek bir konu. Duygusal açıdan çok çok üzecek bir konu. Böyle çok fazla sanki derinlemesine girseydi, daha da derine girseydi daha sanki böyle okurken değil mi? Daha hani böyle cidden okurken ağlatan kitaplar, izlerken ağlatan filmler vardır ya.
Ama Zülfü Livaneli zaten yazılarında konuları böyle yüzeysel olarak anlatıp hani arka planındaki alanı okuyucuya bırakan bir yazar.
Herkese bırakmak, doldurmak.
O gelenekten gelen bir yazar.
Yani bir de herkese hitap edebilmek çok önemli bence. Biz Zülfü Livaneli herkese hitap edebilen bir kalem.
Bir de güncel bir konu zaten ya.
Hani herkesin anlayabileceği bir kitap. Hani bugün bir lise öğrencisi de okusa veya daha hani atıyorum belki ortaokul öğrencisi de okusa gayet rahat anlayabileceği, kavrayabileceği şekilde anlatılmış.
Tabii tabii. Tabii.
Hani o yüzden dilinin basit olması, betimlemenin az olması bence burada o yüzden açıdan işe yaramış.
Betimleme azsa iyidir.
Çünkü çok hassas bir konu ve gerçekten belki herkesin duyarlılık kazanması gereken bir konu. Çünkü sadece göçmen değil aslında çevre sorunlarından da bahsediliyor orada.
Tabii orada kadın erkek ilişkilerinden bahsediliyor.
Kadın dayanışması var.
Sığ deniyor ama kadın dayanışmasından bahsediliyor. Çevresel olaylardan bahsediliyor. Hayat şartlarından, dine bakıştan, sosyal hayattan bahsediliyor. Yani <laughs> balıkların davranışından bile bahsediliyor. Yani bence yeterli ve kararında bir kitap olmuş.
Bunun da bir kitap. Ya
Ha, daha detaylı yazılabilir miydi? Evet, yazılabilirdi ama bu tamamen yazarın tercihi.
bir de şöyle bir konu var. Yani Zülfü Livaneli gibi çok büyük kalemler için belki de bu bir handikap ya da ne diyebiliriz?
Hangi?
Handikap ya da dezavantaj diyebiliriz. Hani çok çok iyi bir eser çıkardıktan sonra insanlar hep ondan sonra çok daha iyisini bekliyor. Serenat çok çok muhteşem bir eserdi. Hani tabii ki de Serenat'la arasında farklar var. Konu da farklı, her şey farklı. Birazcık da insanlar onun bocalamasına düşmüş olabilir. Çünkü ben de birkaç kişiyle okuyan birkaç kişiyle konuştuğumda kendi çevremde onu duydum. Hani Serenat çok daha farklıydı. Serenat çok daha muhteşemdi.
Ama zaten hani olaylar farklı, şeyler farklı, biraz kişiden kişiye değişecek.
Ya bu kişiden kişiye beklentilerle değişir ya o eleştiriler.
Ama dediğim gibi çok kuvvetli isimlerin genelde hani dezavantajı o oluyor. Bir eseri çok çok şahane olduğu zaman diğer eseri belki biraz daha yüzeysel değindiği zaman ya da yüzeysel değinmek istediği zaman, daha böyle basit bir dilde, basit bir şekilde anlatmak istediği zaman bu tarz tepkilerle karşılaşılabiliyor. Bence biraz da böyle değerlendirmek lazım.
Yani beklentilerinle alakalı. Sen kitaptan daha önceden yazarın daha detaylı anlatılan konuların anlatıldığı bir kitabını okuduysan beklentin o yönde oluyor.
O yönde oluyor, değişiyor.
Yani bu şeydi en fazla ne zincir filmlerde görüyoruz mesela, seri filmlerde işte birincisinde çok muhteşem bir konu işleniyorken işte görsel efekti çok mükemmelken diğerinde daha farklı bir çekim tekniği kullanılıyor ve bunun için eleştiriliyor. Yani bunu başarılı ya da şey değil bu,
Ne değil şey?
Şey değil.
Şey değil.
şey değil.
<laughs> Ne?
Kitabın kötü olması anlamında değil.
Aslında değil.
Tarzı farklı. Ve bence yeterli bir tarz kullanılmış kitap.
Ben de yeterli olduğunu düşünüyorum diyorum. Yani çok da fazla hani drama boğmak işi çok daha fazla drama boğabilirdi istese. Zaten olay başlı başına bir drama. İnsanlar zaten bu konuda çok hassas.
Güncel bir konu.
Kitaptan bahsederken konuşacağız.
İçinde yaşadığımız dünyada karşılaştığımız, hepimizin yaşadığı, gördüğü, izlediği, okuduğu konular zaten.
Aynen. Evet. Şimdi imgeler kullanmış kitabın içerisinde. İnsanlar ona dikkat ettirmiyor ama bazı imgeler kullanmış değil mi? Bot rengi mesela.
Botun rengi işte.
Botun rengi orada bir imgelem aslında. Bir imge, bir metafor kullanmış orada. Botun rengiyle başka bir yere metafor yapmak istemiş ve başarılı yapmış bana sorarsanız. O yüzden böyle hani bazı konularda böyle çok fazla zaten toplum psikolojisi şu anda hani pandemiydi, oydu, buydu zaten bozuk olduğu için çok da fazla böyle insanları sayfalarca böyle boğmak yerine ben çok kararını buldum açıkçası.
Bence, ben de açıkçası oldukça kararında ve dengeli bir yazım olarak.
Yani o açıdan değerlendirmek istiyorum. Bir de dediğim gibi hani bir yazar çok güzel eserler yazdıktan sonra diğer hep eser, bu eser de güzel tabii de diğer hep eserlerinde aynı performans bekleniyor. Mesela şimdi şeyde Alper Canıgüz'ün Kıyamet Park gelince üçleme olarak anlatacağız diyoruz ama onu da bir arkadaşımla konuştuğumda mesela şeyi söyledi. Bir Oğullar ve Rencide Ruhlar değil dedi Kıyamet Park ama gene çok iyi tabii ki dedi.
Sen arkadaşların, benim dışında arkadaşlarımla kitap mı konuşuyorsun?
Evet, Alper Canıgüz'ü konuştuk.
İyi, videoya davet ederiz arkadaşlar.
Alper Canıgüz'ü konuştuk. Çünkü dört gözle bekliyorum Kıyamet Park'ı. Hala sepetimi onaylamadım. Alışveriş kitap sepetimi. Bir an evvel onaylayacağım. Tayfun Bey son eksik kitaplarını da eklerse. Dediğim gibi işte Alper Canıgüz için de mesela onu söylediler. Ona bakacağız ama dediğim gibi diğer videolarda. Bu birazcık dezavantaj olabiliyor yazarlar için. Biz bence kitaba gelelim artık. Yani eleştirisinden başladık bu sefer.
Gelin.
Belki daha iyi oldu.
Kitap ne anlatıyor bir bakalım.
Kitap nerede geçiyor? Önce ona başlayalım. Bir Ege kasabasında geçiyor kitap.
Evet, bir Ege kasabasında tarihi bir dokunun içerisinde geçiyor.
De geçiyor.
Bir tarafta turistlerin olduğu, bir tarafta yerel halkın yaşadığı, balıkçıların olduğu, Mustafa,
Balıkçıların olduğu. En önemli karakterimiz Mustafa ve eşi, karısı Mesude.
Mesude, bunlar alelade insanlar, balıkçılıkla geçinen insanlar ama aynı zamanda denizciliğin vermiş olduğu hırçınlık ve özgürlüğe sahip insanlar.
Aynen. Balıkçılıkla geçinen insanlar. Sahipler.
Hayat bunlara bir yola sürüklemiş ve yollarını kaybetmişler.
Aynen. Oğullarını kaybettikten sonra tabii ki de sorunlar da başlamış ufak tefek. Ama bu sorunlar dile getirilmeyen sorunlar çok fazla.
Kendi aralarında yaralarını kendileri sarmaya çalışan insanlar karı koca.
Kendi aralarında yaralarını. Mustafa zaten çok içine kapanık bir insan normalde. Çok fazla insanlarla konuşmayan, sosyal yaşama adapte olmayan, sosyal yaşamın içerisinde olmayı sevmeyen bir insan. Ama çocuğunu kaybetmesiyle beraber daha da içine kapanmış bir insan.
Daha da içine kapanıyor.
Bir gün balığa çıktığında işte yolu bir şekilde göçmenlerle kesişiyor. Maalesef bu göçmenlerin bir tanesini yaralı buluyor, diğerinin cesedini buluyor. En sonunda bir bebek buluyor. Olaylar böyle gelişiyor aslında.
Evet. Bu kadar.
<laughs>
Allah'a emanet olun.
Yani şimdi konu çok spoiler vererek girmek istemiyorum ama
Ya istiyorsan detay verebilirim ama sonra bana diyorsunuz ki spoiler veriyorsun.
ya aslında Mustafa bulduğu bebeği kendi oğlunun yerine koyuyor. Bulduğu erkek çocuğunu kendi erkek bebeği kendi oğlunun yerine koyuyor ve olaylar böyle başlıyor. Tabii doğal olarak orada
Ya haleti ruhiyesini çok iyi yansıtıyor. Zayıf demişler diye eleştiriler var dediniz ya.
aynen
Haleti ruhiyesini orada çok iyi anlayabiliyorsunuz. Çocuğun, yani kaybettiği kendi çocuğunun da adı Deniz. Deniz benden denizimi aldı, başka bir deniz verdi diyor ve çocuğu sahipleniyor.
Deniz verdi bana diyor.
Olaylar da bunun üzerinden gelişiyor zaten.
Bunun üzerine gelişiyor. İşte çocuğu nasıl nüfusumuza geçirdiğinden tutun işte o sırada tabii polisin de büyük baskıları var. Hani işte göçmenlerle ilgili sürekli sorular soruyorlar. Çok fazla böyle olaylar yaşanıyor. Çünkü çok fazla botlar batıyor. Çok fazla insan hayatını kaybediyor. Yani çok fazla dram yaşanıyor. Günümüzde bile hala yaşanıyor. Hala değil, çok güncel aslında. Sürekli yaşanıyor. Dönem dönem sürekli görüyoruz bu faciayı maalesef ki. O yüzden biraz hassas bir konu. Biraz daha hüzünlü bir konu. Yani birazcık biz böyle renkli açılmaya çalıştık falan ama biraz o havamızı dağıtmak için, çünkü hani anne baba ve çocuk üzerinden bir konu olduğu için ister istemez hassas bir konu bizim için.
Yani konunun biz de acemisi olduğumuz için.
Aynen, konunun biz de acemi anne ve baba olduğumuz için birazcık bizim için hassas bir konuydu ama ben dediğim gibi beğendim. O konuda bir sıkıntı yok ben de beğenme konusunda. Şimdi zaten Tayfun diyecek senin favori yazarlarından diye. Zülfü Livaneli için.
Favori yazarlar listesinin bir başlarında mı?
Favori. Başında gelir ama başlarında gelir.
Başlarında gelmeyen onların arasında da bir sıralamam var.
Tabii bir hiyerarşim var benim.
Vay, iyiymiş.
Onların arasında.
Senin var mı Hamit böyle şeyler?
Vardır tabii.
Benim mi?
Evet.
Ya okuyorum ben sadece ya.
Nasıl yani?
Yani favori yazar.
Sevdiğin yazar favori derken tabii ki de dövmesini yaptır Tarkan diye gezemiyoruz. <laughs> Yani sevdiğin yazarlar, okumaktan zevk aldığın, sevdiğin yazarlar.
Ya tabii sevdiğim yazarlar illaki vardır da öyle bir sıralama hiç yapmadım.
Yani
Yani bir sıralamam olmadı.
bana göre de favori eserlerim vardır. Favori yazarım yoktur yani.
Favori eserim de var, favori yazarım da var.
Yani çünkü yazarı hani baz aldığında o yazarın bütün yazdıklarına okey demiş gibi yani kabullenmiş gibi oluyor ama
Ben de sadece favori türler var.
türler olabilir belki. Ama
Hepsi var bende. Favori tür, favori yazar, ne ararsanız bende.
Peki ilk sırada kim var hocam?
Aa, o gizli. <laughs> Yani tarz bakımından değişir.
Yazar bakımından.
İşte yazarın tarzı bakımından da değişir.
Tamam.
sıralama sürekli değişiyor.
<laughs> Evet, değişiyorsun. Niye sormuyorsunuz ki?
Sıralama değişiyor, zorlama.
Tamam, ilk üç.
Bazı şeyler konu olmaz yani. Anlatılmaz.
İlk üç.
Evet.
Hemen söylüyorum. Orwell, Yaşar Kemal, Hıfzı Topuz.
İyiymiş.
Yani Dostoyevski de favorimdir ama bazı eserlerinde mesela çok böyle şey yapmışımdır.
Betimlemesi fazla biraz.
Dinlemesi fazla yeni bakıyorum. Buna kapitalist malum biri dedi kapitalist diye, değil mi?
Kapitalisttir malum.
<laughs> Aramızdan biri kapitalist ilan etmişti. Koskoca Dostoyevski.
Kapitalist değil, kumarbaz adam. Yani geçimini sağlamak için.
Ya o aşikar.
Ama aşikar eseri de var Kumarbaz diye.
Yani adam kendisi yazmış bunu, kumarbazım demiş yani.
Kendisinin yazdığı eseri de var.
Daha ne olsun.
Ya diyorum hani yazardan yazara ya da kitaptan kitaba tabii ki de favori değiştir de. Ama zaten bu favorilik ya da şey anlamında hani hayranlık
Şimdi burada eleştirenler belki şunu kaçırıyor olabilir. Şimdi Zülfü Livaneli sadece bir yazar ya da sadece işte bir sanatçı değil. Sosyal sorumluluğa sahip, sosyal yönet olan bir insan.
favoriden
Ben eleştirenlere diyorum, senin favorilerini geçtik. Belli ki belli bir standart yok yani. O an hangisini istiyorsan favorin olur diyorsun. Demek ki. Neyse bunu sonra tartışırız. Bazı şeyleri de dile getirmek istemiyorum burada. <laughs> Sağlığım için. <laughs> Ama Zülfü Livaneli'nin sosyal bir yönü de var. İşte milletvekilliği vesaire işte geçmiş bir ideolojik bir görüşü de var.
tabii. Ses sanatkarlığı.
Ve bu ideolojik görüş çerçevesinde sosyal, toplumsal olaylara, yaralara parmak basmak, göstermek, işaret etmek istiyor.
İşte herhalde daha fazla işaret etmesini beklediler ama diyorum ya hani ya bazı konular çok fazla irdelenmese de zaten yaralayıcı bir konudur.
Belki de yani bilemiyorum ama bu
Yani şu kitabı okurken ister istemez klasik bir görüntü var ya, okuyanlar tahmin edecektir. O görüntü gözünüzde canlanıyor.
yok.
Hiç silinmiyor kitabı okurken.
Ya ama şey yani zaten
Tüm televizyonlarda, gazetelerde çıkan klasik bir görüntü vardı bu göçmenlerin göç esnasında biliyorsunuzdur. Sahile vuran bir bebek.
Evet.
O görüntü zaten kitabı okurken başından okumaya başlıyorsunuz.
aynen öyle.
Olay başlıyor. Göçmenlerle karşılaştı. İşte bir erkeğin cesedini buluyor değil mi? Erkeğin cesedini buluyordu. Bir erkek cesedi bulmasıyla o görüntü kafanızda oturuyor ve kitabın sonuna kadar silinmiyor. Şimdi zaten imgelem kullandıysa bazı imgelemler basit kullanılmalı bence. Bazı metaforlar basit kullanılmalı. Metaforu verdikten sonra üzerine böyle saatlerce durup böyle kazanı kaynatmaya gerek yok.
Tabii canım, zaten konu güncel bir konu.
Tadı kaçar.
Herkesin malumatının olduğu bir konu.
Konu zaten güncel bir konu. Aynen.
Yani işte göçmenlik diyoruz. Sadece haberlerde görmüyoruz. Hayatımızın her parçasında yaşıyoruz.
Parçasını görüyoruz. Yani üst geçitten geçerken de görüyoruz biz bu insanları.
Yani ya işte çevre felaketleriyle alakalı olarak işte çevrenin talan edilmesiyle alakalı olarak görüyoruz.
Ya da bambaşka bir konu. Aynen. Bambaşka bir konu. Yani bu yaz biz müsülasyonlara ulaştık mesela.
Ya onu bile bırakın. Balık sirkülasyonuyla alakalı durumu bile görüyoruz.
Aynen. Görüyoruz.
Yani hepimizin zaten içerisinde bulunduğu durumlar. Yazar burada zaten bu kitabı belki bize de yazmadı, geleceğe yazdı. Yani o kadar imgeleme boğup daraltıp hani yazmak istememiş de olabilir.
Belki de.
Bilemiyorum ama ihtiyacı da yok. Çünkü her şeyi yüzeysel diyebiliyor. Zaten Zülfü Livaneli'nin geldiği gelenek de o yani.
Olay aşikar.
Hani sosyal konulara ya da işte değinmek istediğin noktaya buzdağının ucuna gösterirsin ama geri planını arka planını okuyucuya bırakırsın.
Bakırsın.
Tarzı bu. Yani ama değmediği bir konuda yok.
Ya bazı kitaplarda değişebiliyor. Değmediği bir konuda yok. Bir de dediğim gibi hani bu birazcık da sevme meselesi. Bir de az önce dediğim gibi Serenat'ı okuduktan sonra yani Balıkçı ve Oğlu'nu duydum. Hani Serenat çok çünkü çok böyle hani Serenat'ın üzerine bir daha yazılır mı diye konuşan bile oldu. Serenat'ın üzerine Zülfü Livaneli bir daha çıkar mı diye konuşuldu. Bir gün çıkabilir de. Ya da Serenat'ın üzerine çıkmak zorunda değil. Serenat yazıldı, bitti, orada kaldı. Şimdi Balıkçı ve Oğlu geldi. Her seferinde değişecektir kalem.
Yani kitapları kitaplarla kıyaslamak mı nedir abi yani?
Evet, ben bunu anlamıyorum çok fazla kitaplarla kıyaslamayı.
Yani ya beğenirsin beğenmezsin, ona bir şey diyemem de ya o kitap çok iyiydi ama bak bu kitabı çok kötü falan.
Ve aynen. İşte yazarların en büyük aslında dezavantajı orada. Kitaba dönersek, kitap ölüme değiniyor, ebeveynliğe değiniyor, aile ilişkilerine değiniyor, kadın dayanışmasına değiniyor. Çok güzel bir kadın dayanışması görüyoruz. Çok güçlü kadın karakterler görüyoruz gene. Şimdi burada hemen arkada <laughs> geçen hafta değil, geçen haftadan önceki hafta gördük biz Kumru'yu.
Evet, geçen hafta gördüğümüz gibi.
Kumru.
Karaçalık geçen hafta değil miydi? 2 hafta öncesi miydi?
Geçen hafta şey vardı. <laughs>
Roman vardı.
Şey vardı, roman vardı, evet.
Roman vardı. Falih Rıfkı Atay vardı geçen hafta. Ondan önceki haftaydı Kumru.
Kumru başarılı bir kadın değil bu arada.
Sabaha kadar tartışırız.
Olur mu ya? Babasına baş kaldırmış.
Ne yapmış?
Ya ama öyle girmeyelim olaya şimdi lütfen. Orada hani videonun devamını getirememişim ben.
Ne yapmış? Şey yapmış.
Ne yapmış
Babasına
Ne yapmış?
yani?
baş kaldırmış.
Tamam, konuyu kapatıyorum.
Hangi konuyu kapat?
Kumruyu.
Kumru başarılı değil.
Hani İzmir kumrusu olsa da yesek.
Peki
Videoyu mu kapatsak?
<laughs>
<laughs> Acaba?
videodan sonra gideriz ya. Kumru yapayım ben size.
Yani olabilir ilerleyen haftalarda. Çay kahve veriyoruz sadece.
Peki.
Başka hiçbir hizmetimiz yok.
Ben onu da alamıyorum valla, su falan.
Bende su da yok abi yani baktığın zaman şimdi.
İki dedim.
Sen kazana düştün. Sen cezalısın.
<laughs> Sen cezalısın deminden ötürü.
<laughs>
<laughs> Az öncekinden ötürü.
Önceki videoda da suyum yok.
Biz çok fazla konuştuğumuz için Yani uzun saatlerdir hani video kısa ama biz uzun saatlerdir
<laughs> Evet.
Tabii.
Aynı şeyleri bir daha bir daha konuştuğumuz için biz.
konuştuğumuz için boğazımız kuruyor. O yüzden bize su var, sana yok.
Aynen bir daha bir. Bu arada kayıtta mıyız hala? Kayıttayız değil mi? Sıkıntı yok.
Montajda görüşürüz hocam. <laughs> Konuya devam edelim.
Yani şimdi aslında ikide bir konuyu dağıtmamızın bir nedeni o. Dediğim gibi duygusal bir konu. Biraz içine girince bile insan duygusallaşıyor tekrar.
Yani evet, çok rahat bir şekilde benimseyebileceğin konular var içerisinde.
Doğayla ilgili.
Hüzünlü hüzünlü konular var.
Sorunuz var mı?
Var. Siyasal dokunuşlar var mı kitabın içinde? Madem bu kadar
Olmaz olur mu?
Olmaz olur mu?
güncelden geliyorsak eğer.
Olmaz olur mu? Olmaz olur mu?
Var. Hatta yani sadece bu ülke siyasi görüş tarafından, yani siyasi dokunuş tarafından değil, birçok siyasi dokunuş var kitapta.
Ne onlar mesela, örnekler misin?
Yani sadece ülke bazından bahsetmiyor. Yani göçmen sorununa siyasi olarak olduğu gibi değiniyor zaten.
Sadece insanların göçünden de bahsetmiyor ki.
Evet.
<laughs> Yani doğal hayattaki yaşanan değişikliklerden de bahsediyor.
Nereden bahsediyor?
Balon balıklarına şiddet var <laughs> mesela.
Evet yani kuvvet, evet yani.
Yani <laughs> kitabın içerisinde balon balıklarına bir şiddet var onların göçüne.
Vahşini görüyoruz insan hayatının, vahşini, insan doğasını.
Yani evet ama ya birçok şey zaten değiniyor. O kadar hengamenin içerisinde belki de o Ege'nin işte o Efeliğin getirdiği belki bir duruştur o, bilemiyorum. Ama o kadar hüznün, acının içerisinde bile etrafına duyarlı davranabiliyor insanlar ve bunu görüyoruz.
Aynen.
Yani çevreyle alakalı işte örgütleniyorlar, eylem yapıyorlar vesaire. İşte ne yapacağız diye toplanıp bir araya gelip konuşuyorlar.
Gelirler.
Duyarlılık gösteriyorlar orada.
Ve bunlar yerel bir halk. Yerel bir balıkçı halk.
Yani oranın sahipleri aslında.
Bu arada kitapta sen de varsın Hamit.
Evet.
Ben de varım.
Evet Hamit, sen de varsın.
Zülfü abi bize de yer vermiş o zaman.
Evet.
Evet.
Sana da yer vermiş.
Yani karakterin adı Keremcan Hamit.
Pek olmamış <laughs> sanki o Keremcan Hamit.
Ama zaten göbek adı Hamit. Ama varsın sonuçta.
Az Hamit.
Az Hamit var.
Az Hamit. Little Hamit.
Bir gıdım.
Little little, little little.
Bir gıdım Hamit.
Başka neden bahsedelim? Senin sorun var mı başka?
Benim bir sorum yok ama
Deminden beri bir şeye bakıyorsun da çözmeye çalışıyorum neye baktığını.
ya
Ne video çekiyor diye bakıyorum.
<laughs> Ama kitaba doğru bakıyor.
ama olmuyor böyle. <laughs> Böyle olmuyor.
<laughs>
Yani şimdi seyircilerimiz gerçi şu an burada net olarak göremiyor ama kitabın kapağında altta tırnak içine alınmış bir cümle var. Keşke insanlar da Yunuslar kadar, tabii ben okurken kitabın alınmış olması <laughs> Yunuslar kadar iyi olsaydı diyor.
İyi olsaydı. <laughs> Şöyle yaklaştırayım ya. Senin işini kolaylaştır.
Yani tabii kitapla bir bağlantısı var mı cümlenin?
Evet.
O konu hakkında pek bir fikrim yok malum, bana sürpriz oldu bu hafta bu kitap.
Birebir var. Evet, bu haftaki kitabı biz perdenin arkasındaki adama söylemedik bu haftaki kitabı biz.
Evet.
Evet.
Sonra da neden video dördüncü tekrara girdi oldu. Neyse.
<laughs> Yalnız suç bizim oldu.
<laughs>
Keşke ortada video olsaydı da Sus bizim olsaydı.
<laughs> Videomuz ortada video yok.
Videonun başında dediğim gibi ortada video olmadığı için ben ne söylüyorsam doğrudur açıklıyorum şu an için.
Ama videonun varlığıyla alakalı hemfikiriz. Yani bir video vardı, artık yok.
Ortada video yok Hamit. Bizi delirtmek mi istiyorsun sen?
Ben bilmem. <laughs> Cümleye dönecek olursak keşke insanlar da Yunuslar kadar iyi olsaydı. Yani kitapla bir bağıntısı var mı bilmiyorum bu cümlenin ama şimdi böyle izlediğim belgesellerden yola çıkarak düşündüğüm zaman Yunuslar da o kadar masum ve sevimli hayvanlar değiller aslında.
Evet, evet. Var. Birebir bağlantısı var Yunusların. Sana ne izlettiler çocuğum? Ne izlettiler evladım?
Yani
Ne izlettiler? Nasıl bir belgesel izlemişler?
çok vahşiler,
Hangi kanal izliyorsun?
Hangi kanalı izliyorsun sen?
reklam olması için.
Nasıl vahşiler?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Kitapla doğrudan bağlantısı var. Kitapta bir olayda Yunuslar sık sık karşımıza çıkıyor. Bir olayda birebir kahraman zaten. Ama onunla ilgili spoiler vermeyeceğim.
Spoiler verme.
Karım izin vermiyor.
Burada sürekli dürtüyorum ben spoiler.
Karım izin vermiyor. Kızıyor sonra.
Ama insanlar okusun.
Okusunlar.
Hem de yazarı da saygısızlık sürekli spoiler vermek.
Okusun.
Evet.
Okusun.
Okusunlar.
Okusun.
<laughs> Yok.
Peki.
Tamam, düzeltiyorum.
<laughs> Buraları kesebiliriz. <laughs>
Tamam neyse Yunuslara dönelim. Siz benimle yine takıldınız.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi hayvanların vahşiliğiyle insanların kitapta da çok sık vurgulandığı üzere insanların vahşiliği farklı şeyler. Hayvanlarda bir biriktirme içgüdüsü yok. Sadece hayatını idame ettirme ve yavrusunu, yuvasını koruma içgüdüsü var. Dolayısıyla şişman bir yunus yok, şişman bir kaplan yok, şişman bir aslan yok. Zengin olma hırsına düşmüş bir maymun yok, goril yok. O yüzden de kendine bir saldırı olmadığı sürece, yiyeceğini, nevalisini, iaşesini, rızkını bulabildiği sürece hayvanlar kimseye saldırmıyorlar.
Ben hiçbir aslan görmedim. Bu ceylanı yedim ama öbürküsünün derisi daha güzelmiş. Öbürküsünü de yiyeyim. Karnım tok ama olsun yiyeyim diyen görmedim yani. Ben aslan görmedim. <laughs> Ceylan da görmedim ben.
Tam onu soracak.
Televizyondan gördüm bunları hep.
Ama insanların hırçınlığı ya da hırsı, saldırganlığı o şekilde değil. Herhangi bir neden olmasa bile, farklı bir neden olsa bile o nedeni farklı bir cisme, hayvana ya da kişiye yönlendirebiliyor.
İnsanlar daha doyumsuz. Daha doyumsuz.
Onu biz mesela Mesude ile Mustafa'nın arasındaki ilişkide görebiliyoruz. Halbuki çok sağlam bağları varken
Birden kopuyor bağlar.
birden kopuyor. Yani birbirlerine çok karşı çok yıpratıcı, yıkıcı olabiliyorlar.
Ve yıkıcı olabiliyorlar. Aslında hani orada kadının kadına olan inancı birazcık devreye giriyor. Hani kadın dayanışması yüzünden birazcık aslında sekteye uğruyor.
Evet, birazcık adını koyalım. Mesude'nin annesi belki birazcık da
Hem o hem de Mesude ve hastanedeki kadın arasındaki diyalogtan bahsediyorum. Aslında orada hani kadının kadına acısına dayanamaması birazcık öbür tarafı koparan oluyor. Çok fazla girmeyelim kitaba bence.
ya ama
Ama şimdi aklıma bir şey geldi.
şiddet bakımından insanlarınkisi çok farklı bir şiddet.
Daha vahşi, evet.
Tabii canım, hayvanlar aç kalmadığı sürece ya da hani şey olmadığı sürece saldırmıyor.
Biz daha vahşiyiz. Daha fazla zarar verebiliyoruz.
Tehlike altında olmadığı sürece saldırmıyor.
Yani kitapta benim kitapla ilgili söylemek istediğim son bir şey var.
Teşekkür ederim.
Arka sayfalardaki hikayeden ayrı olarak yapılan söyleşi.
Heh. O söyleşiyle ilgili bir şey ekleyebilir miyim? O söyleşi aslında bu yaz daha önce bir dergide çıktı. Dergiyle bir söyleşi yaptı.
Kitapta geçmiyor ama nerede yapıldığı, kimin yapıldığı
Bizde dergi duruyor. Gösteririm, veririm, okursun.
peki.
Duruyor dergi.
Ama orada bir anekdot var ve yazarın aslında nasıl bir öngörüye sahip olduğuyla alakalı. Belki eleştirenlerin de beklentisi bu yöndeydi. O yüzden hayal kırıklığına uğramış olabilirler, bilemiyorum. Ama 1974 yılında daha Zülfü Livaneli Stockholm'deyken yazdığı bir kitapta insanlar şişme botlarla göç ederken ölüyor.
Evet.
Ve bunu kitabında işliyor. Yani bir yazar için bence hele böyle sosyal olaylara hassasiyet gösteren bir yazar için düşündüğü, kurguladığı bir şeyin gerçekleşiyor olması, acı bir olayın gerçekleşiyor olması, onunla birebir muhatap kalıyor olması bence acı bir şey.
Çok büyük başarı. Maalesef öyle bir gerçek var. Söyleşiden çıkart. Yani söyleşi sonucunda öğrendiğimiz. Dediğim gibi ben okunmasını tavsiye ediyorum açıkçası. Ben beğendim. Hani tabii ki de beğenip beğenmemek kişinin şahsi fikri.
Bir çırpıda okunabilecek bir kitap. Gayet de güzel bir kitap.
Aynen. Aynen. Tadında olmuş bir kitap.
Dili
Daha fazlası belki beni çok yıpratabilirdi.
görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendine iyi bak Hamitciğim.